Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Ezgi Yağız Aktürk ve küçük oğlu Küçük Emirko ile olan en tatlı görüntülerinden ve en özel karelerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en tatlı karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından, Yağız ailesi ve Demirci ailesinin en yeni paylaşımlarından hazırladığım birbirinden özel, birbirinden özenli videolarımı sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.